Şimdi şöyle bir şey var. Bence önümüzdeki dönemde işimiz birazcık zor. Çünkü eğer Putin, ki tarzını biliyoruz biz Ukrayna krizinde de bunu gördük. Eğer Putin gereği yapılacaktır diyorsa gereği yapılır. Yani bunun hiçbir kafamda bir soru işareti yok. Ama nasıl yapılır? Şimdi mesela şöyle bir şey olabilir. Bir anda zaten doğal gazı kesme gibi bir durum söz konusu olamaz. Ama bir bakmışsınız birkaç gün doğal gaz akımında aksaklık olmuş. Ondan sonra Rusya'dan şöyle bir açıklama gelmiş. İşte boru patladı. Şöyle sıkıntılar var, böyle arızalar var, veremiyoruz ve az önce siz de rakamlardan bahsettiniz. Yani biz doğalgazımızın %55'ini resmi rakamlara göre Rusya'dan alıyoruz. Ve kısa vadede alternatif bulma şansımız da yok. Kaldı ki sadece ısınma amaçlı doğalgazdan bahsetmeyelim. Elektrik üretiminin de yarısı doğalgaz yoluyla yapılıyor. Ve dediğim gibi %55'leri doğalgazda Rusya'ya bağımlıyız. Yani sanayinin darbe alması kuvvetle muhtemel, ısınmanın yanı sıra. O nedenle bizim yani kısa vadede alternatif yaratma şansımız da yok. Dün mesela bazı enerji uzmanlarının açıklamalarını gördüm ben. İşte sıvılaştırılmış doğalgaz kullanırız gerekirse vesaire. Şimdi bizim yıllık bazda yaklaşık günlük bazda 100 milyon metreküplük doğalgaza ihtiyacımız var. Yani o sıvılaştırılmış doğalgazla Nijeryalardan, Cezayirlerden getirilecek doğalgazlar falan bizim işimizi görmez. O nedenle ben dün Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını çok sakin buldum. Yeni Enerji Bakanı'nın da açıklamaları sakindi. Bu şekilde devam etmeliyiz. Yani önümüzdeki dönemde rafine politikalara ihtiyaç var bu konuda. Diplomasi yolları denenmeli ama açıkçası bizim tarafla ilgili bir kafamda soru işareti yok. Biz dengeli politikalar sürdürürüz. Önemli olan Putin'in ne yapacağı. Beni endişelendiren o, bir kez daha söyleyeyim. Putin gereği yapılacaktır diyorsa muhakkak bir şeyler yapar.